Tunceli'nin Pülümür ilçesinde helikopterin düşmesi sonucu şehit olan polis memuru Candaş Kaplan memleketi Malatya'da son yolculuğuna uğurlandı. Şehit polis memuru Kaplan'ın cenazesi Malatya Şehir Mezarlığı'ndaki işlemlerinin ardından helallik alınmak üzere Merkez Battalgazi ilçesi Hacı Abdi Mahallesi Hancarlı Sokak'taki baba evine getirildi. İl Müftüsü Ümit Çimen'in kıldırdığı cenaze namazının ardından şehidin naaşı mahalle mezarlığında toprağa verildi. Şehit polis memuru Azam Gündede'nin cenazesi de Konya'da son yolculuğuna uğurlandı. Şehidin naaşı Konya Müftüsü Ali Akpınar'ın tarihi namazgahta kıldırdığı cenaze namazının ardından polis şehitliğine gözyaşları arasında defnedildi. Şehit Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Yavuz Selim Karaman'ın cenazesi de memleketi Çorum'un Sungurlu ilçesinde toprağa verildi. Sungurlu Devlet Hastanesi morgundan alınan şehidin naaşı konvoy eşliğinde Akçay Mahallesi'ndeki baba evine getirildi. İl Müftüsü Ahmet Akın tarafından öğle namazına mütakip cenaze namazı kıldırıldı. Şehidin cenazesi daha sonra Karşıyaka Mezarlığı'ndaki şehitlikte defnedildi. Şehit Hakim Onur Alan'ın cenazesi ise memleketi Ordu'da toprağa verildi. Altınordu ilçesindeki Ulu Camii'ne getirilen Alan'ın cenazesi için burada tören düzenlendi. Kılınan cenaze namazının ardından Alan için dualar edildi.
Cenab-ı Hak geride kalanlara ve milletimize sabırlar ihsan eylesin.
Şehit Hakim Onur Alan'ın cenazesi garnizon şehitliğinde toprağa verildi. Şehit polis memuru Ekrem Dereli'nin cenazesi memleketi Balıkesir'in Bigadiç ilçesinde toprağa verildi. Şehidin naaşı öğle vakti kılınan cenaze namazının ardından Değirmenli Mahallesi mezarlığına defnedildi. Şehit polis memuru Ahmet Cihan Kilci memleketi Kayseri'de toprağa verildi. Şehit Kilci öğle vakti İl Müftüsü Şahin Güven'in kıldırdığı cenaze namazının ardından şehir mezarlığındaki polis şehitliğine defnedildi. Şehit pilot Dilaver Karsavuranoğlu'nun cenazesi memleketi Çankırı'nın Şabanözü ilçesinde toprağa verildi. Çankırı Müftü Yardımcısı Uğur Demirel tarafından şehit için öğle namazını mütakiben cenaze namazı kıldırıldı. Şehit Karsavuranoğlu'nun cenazesi köy kabristanlığına defnedildi. Şehit teknisyen polis memuru Murat Ködü'nün cenazesi memleketi Kütahya'da toprağa verildi. İl Müftüsü Hüseyin Hazırlar tarafından kıldırılan cenaze namazının ardından Ködü'nün cenazesi Kütahya Polis Şehitliği'ne defnedildi. Şehit polis memuru Saadettin Demir'in cenazesi memleketi Kırşehir'de toprağa verildi. Kırşehir Müftüsü Osman Arslan'ın kıldırdığı cenaze namazının ardından Şehit Demir'in naaşı Yeni Yapan Köyü mezarlığında toprağa verildi.